Merhabalar arkadaşlar. Teknik analiz eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda destek ve direncin ne olduğunu, destek ve direnç çizgisinin nasıl çizileceğini konuşacağız. Öncelikle destek nedir? Destek, bir talebin yoğunlaşması nedeniyle düşüş eğiliminin durması beklenen bir fiyat seviyesidir. Varlığın fiyatı düştükçe talep artar ve böylece destek hattı oluşturulur. Peki direnç nedir? Direnç kavramı fiyatlardaki yükselişin durmasının beklendiği seviye olarak açıklanabilir. Direnç seviyelerinde finansal üründeki alışın durması veya yavaşlaması, satıcıların bu seviyeden tepki vermeleri veya kar realizasyonu yapmaları olarak yorumlanabilir. Peki bu gördüğünüz kitapsal karmaşaları bir tarafa bırakırsak, destek ve direnci kendi mantığımızla ve günlük hayattan nasıl öğrenebiliriz? Burada basit düşünmenizi isteyeceğim. Hepimizin fiyat aralığını takip ettiği, indirimini beklediği bir ürün vardır. Bu ürün bir cep telefonu, bilgisayar veya herhangi bir ürün olabilir. Bu ürünü kafanızda canlandırın ve yıl içi en yüksek fiyatının 774 lira, en düşük fiyatının ise 655 lira olduğunu düşünün. Peki biri size gelip dese ki bu ürünü 774 liraya size satmak istiyorum. Siz onu kibar bir dille reddedersiniz. Çünkü ürünün yıl içerisinde daha düşük fiyatlardan satıldığını, daha düşük fiyatlardan bunu bulabileceğinizi bilirsiniz. Ve bu ürünün bu fiyatta çok pahalı olduğunu düşünürsünüz. Aynı şekilde ürünün 655 liraya yaklaştığında alım fırsatı kollarsınız ve 655 liraya yaklaştığı durumlarda alıma başlarsınız. Destek ve direncin asıl mentalitesi budur. Çıkış noktası budur. Ürünün pahalılığı ve ürünün ucuzluğudur. Ürün 774 lirada pahalı, 655 lirada ucuzdur. Destek ve dirençler buna göre belirlenir. Hadi biraz basitliği kenara bırakalım ve işin derinine inelim. Biz destek ve dirençlerimizi TradingView'de araçlar kullanarak nasıl çizeriz? Destek ve dirençlerin pahalılık anlayışına göre alıcılar ve satıcılar tarafından oluşturulduğunu, örnek verdiğimiz ürünümüzde 774 liranın pahalı ve buralardan satıcıların aktifleştiğini ve buraların direnç bölgeleri olduğunu, 655'te ise alıcıların aktifleştiğini ve buraların artık ucuz görüldüğünü, alıcılar tarafından alış tepkileriyle fiyatın yükseldiğini ve buraların destek olarak tabir edildiğini söylemiştik. Şimdi destek ve direnç nasıl çizilir? Dirençlerden başlayalım. Fiyat yükseliş yaparken duraksadığı yerde aşağı dönüşte bir tepe oluşturur.
Yani dirençten her seken fiyat hareketi bir tepe oluşturur. Gördüğünüz üzere burada bir tepemiz var. Burada bir tepemiz var. Burada bir tepemiz var. Ve bir tepemiz de burada var. 4 adet tepemizi görüyoruz. Ve biz bu 4 adet tepeyi bir çizgi yardımıyla birleştirirsek bir direnç elde ederiz. Gördüğünüz üzere 4 tepenin de birleşme noktasında bir direncimiz oluştu ve fiyat hareketi buradan tepki alıp hep aşağı yönlü satış baskısı yediğini görüyoruz. Burada yatay bir dirençten bahsediyoruz. Fakat dirençler sadece yatay olmazlar. Örnek verirsek şu şekilde açısal bir direnç de oluşabilir. Yani şöyle yatay bir dirençler yerine açısal bir dirençler de oluşabilir. Bunların örneklerini tek tek vereceğiz. Destek hareketlerinin ise fiyat ucuzluğuna göre şekillendiğini ve alıcıların artık burada fiyatı ucuz karşıladıklarını söylemiştik. Peki bunu araçlar yardımıyla nasıl gösteririz? Dirençlerde bir tepe oluştuğunu ve bu tepelerin birleşmesiyle bir direnç çizgisi elde edildiğini söylemiştik. Aynı şekilde desteklerde ise çeşitli dipler oluşmaktadır. Gördüğünüz üzere burada 3 tane dibimiz oluşmuş. Ve alıcılar her zaman burada fiyat hareketine karşı bir alış sergilemişler ve fiyatın yukarıya doğru hareketlenmesini sağlamışlar. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3 ve bu 3 dibin birleştirilmesiyle bunu burada yatay bir çizgiyle gösterebiliriz. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3. 3 tane dibi yatay çizgi aracılığıyla birleştirdim. Ve burada 655 bandında bir desteğimiz oluştu. Desteği ise bu şekilde çizebiliyoruz. Dirençlerde bahsettiğimiz üzere desteklerde de ortak olan bir özelliğimiz var. Destekler her zaman yatay 0 derecelik açıyla oluşmazlar. Bazen de destekler belli bir açıyla oluşurlar. Yani her zaman yatayda destek ve direnç aranmaz. Belli bir açıyla destekler de oluşabilir. İşin teorik kısmını bitirdiysek hep beraber BIST 100 endeksinde pratik çizimler yapalım.
Evet, ilk önce BIST 100'de son zamanlarda oluşmuş şu üçlü tepenin direnç çizimini ve destek çizimini kabaca yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bahsettiğimiz 1, 2 ve 3 adet tepemizi burada görebiliyoruz. Ve bu tepeleri işaretliyoruz. Gördüğünüz üzere bu tepeleri kabaca işaretledim. Şimdilik mumların fitillerine ve gövdelerine takılmıyoruz. Elde etmemiz gereken bir direnç. 1, 2 ve 3 ve 4 tane temas sağladık. Gördüğünüz üzere 1576'da çok güçlü bir direncimiz var. Ve 29 Aralık'tan beri bu direnç bizim peşimizi bırakmıyor ve TL bazlı olarak bu direnci maalesef ki aşamıyoruz. Direncimizi çizdik. Peki bir de destek oluşturalım. 15 Aralık 2015 ve 16 Şubat 2016 arasındaki BIST 100 endeksinin tarih ve fiyat aralık bandına inersek burada 1, 2, 3 ve 4 tane dibin oluştuğunu görüyoruz. Biz bu diplerin diplerini birleştirerek, yani bu ters tepelerin tepelerini birleştirerek bir destek elde ediyoruz. Gördüğünüz üzere burada 1, 2, 3 ve 4 tane temasımız mevcut. Şurada bir ihlalimiz olsa da genel olarak 693 bandı bir destek oluşturmaktadır. Haydi gelin gübre fabrikalarının bir haftalık grafiğinde bir destek stratejisi oluşturalım. Ve burada çok önemli bir kazanımla destek çizmeye çalışalım. Destekler sadece çizgi halinde oluşmazlar. Bir alan halinde de hareket edebilirler. Peki buradan ne anlayacağız? Biz şu ana kadar destek çizerken mumların fitillerine ve gövdelerine çok dikkat etmedik. Sadece dipler oluşturarak genel bir destek elde etmeye ve bu diplerin, ters tepelerin tepelerine, diplerin dibini birleştirerek destek bulmayı öğrenmiştik. Peki artık bu işin derinine indiğimizde milimetrik desteğimizi nasıl çizeceğiz? Şimdi buradaki dipleri baz alarak önce bir yatay çizgi atıyoruz. Gördüğünüz üzere buradaki dikkat etmeniz gereken şey bütün diplerin dibinin buraya temas etmesi. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dibimizin buraya temas ettiğini, bazılarının iğnelerini, bazılarının da gövdelerini buraya geçtiğini fark ettik. İkinci noktamız mumların fitillerinin ve bazı hacimsiz aşımlarının gövdelerinin burada baz alıyoruz. Gördüğünüz üzere şuradaki ihlal, şuradaki mumların fitillerinin ihlali ve buradaki mumun fitilinin ihlalini yatay çizgide baz alıyoruz. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5 tane yerin temas ettiği yerden bazılarının da fitillerinin buraya temas ettiğini görüyoruz. Yani biz burada 2.35 ve 2.60'da bir destek bandı oluşturuyoruz. Bizim böyle sadece çizgisel değil de alansal olarak oluşan desteklerimize savunma kanalı ya da destek bandı diyoruz. Burada oluşturduğumuz destek sadece bir çizgiden çok daha önemli. Peki destek bantları neden destek dirençlerinden daha kaliteli sinyaller oluşturur? Bunun örneğini gübre fabrikalarının haftalık grafiğinde inceleyelim. Birkaç temastan, birkaç diplerin temasından oluşturduğumuz bu destek bandımızın her temasında çeşitli yükselişler gösterdiğini görmüştük. Peki biz bu grafiğe bir destek bandı değil de sadece bir destek çizgisi olarak bakmış olsaydık nasıl bir strateji hatası yapmış olurduk? 2011'de bu desteğin çizildiğini farz edelim. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 3 temasta da oluşturulan bir desteğimiz var. Çok güvenilir duruyor. Fitillerinin ihlal etmesini göz ardı edersek güvenilir bir destek olur. Siz bu mentaliteyle, bu stratejiyle yola çıkmış olsaydınız 2019'daki bu kırılımda stop olacak ve desteğinizin artık kırıldığını düşünerek pozdan çıkacaktınız ve şu muhteşem yükselişi kaçırmış olacaktınız. Burada nokta halinde gözüküyor, siz düşünün. Ama siz desteğinizi bir destek bandı olarak çizdiğiniz için 2.30 bandındaki bu minik ihlalle bu destek bandından döneceğinizi düşünerek pozda kalmaya devam ettiniz. Ve bu yükselişe eşlik etmiş oldunuz. Kazanım 2. Bir direnç kırıldı mı desteğe, bir destek kırıldı mı dirence dönüşür. Peki bunu nasıl ispatlayacağız? Bunun mentalitesini nasıl anlayacağız? Biz direnç çizerken tepeleri baz alıyorduk. Gördüğünüz üzere burada 1, 2 ve şurada da bir yarım tepe var. Yani 3 defa bu yatay banttan fiyat hareketinin tepki aldığını görüyorum. Bu 3 tepenin tepelerini birleştirdiğimde Üçünün de temas ettiği bir nokta arıyorum. Gördüğünüz üzere 1, hatta şurada minik bir dokunuş, 2, 3 ve 4 defa buraya temas ettiğimizi gördüm. Şimdi bir direnç bandı oluşturuyorum. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4 defa bu direnç bandına temas edilmiş ve bu direnç bandı aşılamamış. Buraya biz direnç bandı diyoruz. Peki kazanımımız ne diyordu? Bir direnç kırıldı mı desteğe, bir destek kırıldı mı bir dirence dönüşür. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4 defada kırılamayan bu direnç dördüncü seferden sonra artık güçlü bir şekilde kırılmış. Ve buraya tekrar döndüğünde 1, 2, 3 defa temas etmesine rağmen bu destek bandını kıramamış. Yani gördüğünüz üzere bu direnç bandı bir destek bandına dönüşmüş. Yani buradaki direncimiz bir desteğe dönüşmüş. Kazanım 3, pullback stratejisi. Aslında kazanım 2'de size pullback stratejisini bilinçaltınıza yerleştirdim. Ama bunun terminolojisini de öğrenmenizi istiyorum. Gördüğünüz üzere burada 1, 2, 3 tane tepemiz mevcut. Bu 3 tepede de bu fiyat hareketinin geçilmediğini ve burada bir satış baskısı yediğini görüyoruz. Buradaki 1, 2, 3 tepemizi birleştirelim. Gördüğünüz üzere 3'ü de buraya temas ediyor. Hatta 1, 2, 3, 4 tane tepemiz buraya mevcut. Buradaki uzantılarla birleştirerek burada bir direnç kanalı oluşturuyoruz. Buranın ismi direnç kanalı. Biz genelde pullback stratejisinde bu bant geçildikten sonra buraya tekrar dönülüp buranın bir destek görevi çalışarak yukarı yönlü hareket yapmasını bekleriz. Ve pullback onayı alındığında, yani geri dönüş stratejisi elde edildiğinde yükselişin daha sağlıklı olacağını söyleriz. Burada gördüğünüz üzere bu direnç bandı geçildikten sonra bir geri dönüş yapılmış. Yani şurada gördüğünüz hareket pullback. Yani ikinci kazanımda öğrendiğiniz direncin kırıldıktan sonra desteğe dönüşme hareketi tamamen pullback stratejisinin terminolojisinin açıklamasıdır. Gördüğünüz üzere burada yükselen emtia buradan düşüşe geçip sonra tekrardan yükselmiş. Biz bu hareketin ismine pullback diyoruz.
Kazanım 4. Güçlü bir direnç kırıldığında yukarı yönlü sert hareketler gözlenebilir. Aynı şekilde çok güçlü bir destek kırıldığında da aşağı yönlü sert hareketler gözlenebilir. Hadi bunun ispatını Tesla'nın bir günlük grafiğinde yapalım. Gördüğünüz üzere burada birkaç tane tepe oluşmuş ve bu tepelerden satış baskıları oluşmuş. Ve gelin bu tepelerin uçlarını hep beraber birleştirelim. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5 tane tepeyi bu bantla birleştirdik. Üstteki ihlalleri ve mum gövdelerini de dikkate alırsak 75-77 lira arasında Tesla'nın günlüğünde çok güçlü bir direnç olduğunu görüyoruz. Ve satıcılar bu fiyata geldiğinde hep yüklü satışlar yapıp hisseyi aşağı çekmişler. Gördüğünüz üzere buradaki satıştan sonra büyük bir kayıba uğramış, 60'lara kadar düşmüş. Buradaki dirençten sonra tekrardan 60'lara düşmüş. Burada 75'ten sekip tekrar düşmüş. Yani burada çok güçlü bir direncimiz mevcut. Gün gelmiş 1, 2, 3, 4, 5 defa denediği bu direncini artık buradan geçmiş. Ve bu hacimli geçişten sonra çok büyük bir marj elde edilmiş. Gelin hep beraber bu marja bakalım. Gördüğünüz üzere %150'ye yakın bir marj. Yani toplam portföyünüzün %150 büyüdüğünü düşünün. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz kazanım 5'i cidden hak etmiş bulunuyorsunuz. Burada öğreneceğiniz şey altın değerinde. Akıllı teknik analizciler işleme nereden ve nasıl giriyorlar? Tüpraş'ın günlük grafiğinde bunu özetleyelim. Gördüğünüz üzere 94 lirada 1, 2, 3 defa test ettiğimiz bir direncimiz mevcut. Ve 74 lirada 1, 2, 3 defa test edilen bir desteğimiz mevcut. Artık destek dirençleri tepelerle göstermeye ihtiyacımız yok. Bildiğinizi düşünüyorum. Peki teknik analizciler burada işleme nerede giriyorlar? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Veya burada mı? Hiçbirinde değil. Teknik analizcilerin aradığı 3 tane parametre var. Sadece destek ve direnç analizinden bakarak söylüyorum bunu. Diğer indikatörleri ayrı videolarda yorumlayacağız. Burada test ettiği bir direnci Tüpraş geçememiş bulunuyor. Ve buradan döndüğünü ve artık burada bu dirençten tepki alıp düşeceğini düşünüp giriş yapmıyor. Ve tekrar burada bir yükseliş görüyor ve bu dirençten tekrar döndüğünü görüp tekrar giriyor. Üçüncü kez bu dirence geldiğinde trader tahtayı izlemeye ve fiyat hareketlerini takip etmeye başlıyor. Ve hacimli bir kırılım bekliyor. Hacimli kırılımdan kastım ne? Bak izleyin. Normal hacmi ne kadar? Mesela gördüğünüz üzere şu bantta bir hacmi var değil mi? Ama Tüpraş burada 94-95 lira bandını hacimli bir şekilde geçmiş.
Peki akıllı teknik analizciler bu hacimli geçilişten sonra hemen hisseye atlıyorlar mı? Tabii ki de hayır. Ve burada aradığımız onay mumu pullback olarak nitelendiriliyor. Yani geçilen dirence hacimsiz bir şekilde bak. Nasıl kırıldığının hacmine bakın. Ne kadar yüksek. Pullback'e dönüşteki hacme bakın. Ne kadar düşük. Düşük bir hacimde pullback yapmasını bekliyor. Ve pullback yapan Tüpraş'a hemen atlıyor mu? Tabii ki de hayır. Eğer atlamış olsaydı buradaki hacimsiz düşümden sonra büyük bir hacimli bir düşüş gelebilirdi. Tüpraş tekrardan aşağı yönlü 74 lira desteğine gidebilirdi. Akıllı yatırımcı bunu yapmıyor. Buradaki pullback'ten sonra yemyeşil kocaman bir mum arıyor. Evet, gördüğünüz üzere o mum burada. Ve bu mumun da hacimli olması çok önemli. Gördüğünüz üzere burada da hacimli bir şekilde bir mum daha atmış. Pullback'ini aldıktan sonra onay mumumuz budur. Akıllı yatırımcı buradan sonra hataya girmeye başlıyor. Peki ne kaybediyor? 74 liradan itibaren ne kaybediyor? Burada %28'lik bir marj kaybediyor. Ama ne kazanıyor? Sıfır risk kazanıyor. Ve kazandığı marj da tam olarak buradan girdiğini düşünürsek %16. %16'lık net bir kazancı risksiz bir şekilde cebine koyuyor. Ve burada güvendiği şey ne? Uzun zamandır geçemediği dirençlerin kırılıp hacimli bir şekilde geçildikten sonra pullback stratejisiyle onaylanıp en güvenli giriş yeri olan bu mumdan alıyor. Ve bu aldığı güvenle %16'lık bir marjı cebine koyuyor. Akıllı yatırımcıların hepsi sadece direnç destek bazlı bu şekilde işleme giriyorlar. İndikatör yorumlarını ilerideki videolarda anlatacağız.